Dokuzuncu soruya bakalım. Yuvasından hareket eden bir kelebek su olan bir noktaya gidip aynı yoldan tekrar yuvasına dönecektir. Kelebeğin yuvasından su olan noktaya doğru sabit bir rüzgar esmektedir. Kelebek bu yolu altı dakikada gidip on iki dakikada dönmüştür. Buna göre kelebeğin hızının rüzgarın hızına oranı kaçtır? Kelebek e, rüzgar yönünde giderse hem kelebeğin hızı hem rüzgarın hızı birlikte olacak. altı dakikada gidiyor. E, rüzgara karşı giderse kelebeğin hızından rüzgarın hızını çıkarmam gerekiyor. E, gidebiliyorsa kelebeğin hızı rüzgarın hızından nedir? Büyüktür. Bu da on iki dakikada dönmüş. Buradan altı V K artı altı V rüzgar eşittir on iki V K eksi on iki V R. Karşıya at on sekiz V R eşittir altı V K. Bize neyi soruyor? Kelebeğin hızının rüzgarın hızına oranı on sekiz bölü altı eşittir. Kelebeğin hızına rüzgarın hızına oranı on sekizi altıya bölersek cevap üç B şıkkı olarak bulunur.